Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar Bilgi Sarmal'ın A Y T branş denemelerini çözmeye devam ediyoruz. yedinci denemedeyiz. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Hemen başlayalım. Fotosentezle ilgili olarak yukarıda verilen öğrencilerin açıklamanın hangileri doğrudur diyor. Fotosentezde su, fotosistem bir ve fotosistem iki elektron kaynağı olarak görev alır. Evet, bu fotosistem bir ve ikide ne var? Klorofil var. Elektron arkadaşlar bunlardan fırlıyor. Su arkadaşlar aynı şekilde iyonlaşıyor. Fotoliz dediğimiz olayla ve elektron kaynağı olarak suda kullanılıyor aynı şekilde. Bu doğru. Fotosentezin E T S reaksiyonlarında elektronun enerji düzeyi giderek azalıyor. Arkadaşlar zaten bu E T S dediğimiz sistemde mantık bu zaten. Elektron aktarılırken enerji düzeyi azalır. Enerji düzeyi azaldıkça enerji açığa çıkar. Bu enerji de arkadaşlar ne olur? A T P sentezi için kullanılır. Fotosentez görünüş ışıkta gerçekleşir. Aynen bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak. İkinci sorumuz arkadaşlar solunumla alakalı. Hücresel solunum ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Glikoliz tüm canlılarda ortaktır. Evet arkadaşlar, bu glikoliz enzimleri tüm canlılarda ortak olduğu için bu reaksiyonlarda tüm canlılarda ortaktır diyoruz. E T S enzimleri oksijenli ve oksijensiz solunumda görev alır. Oksijenli solunumda arkadaşlar hangi basamaklar var? Glikoliz, ondan sonra cuma Krebs ve E T S basamakları var. Oksijensiz solunumda arkadaşlar aynı basamaklar var. Üçü beraber. Dolayısıyla E T S burada da var. Bunu da söyleyebiliriz. Solunumda temel amaç zaten A T P üretmektir. Cevabımız Edirne olacak. Üçüncü soru, T R N A molekülünün protein sentezindeki görevi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar görevini biliyoruz zaten. Bunun görevi nedir? Sitoplazmadaki serbest amino asitleri buraya bağlar. Bunları e, protein sentezinde kullanılmak üzere ribozoma taşır. D N A'daki şifreyi ribozoma taşır. Bunu yapan kim? m R N A'dır. m R N A bu işi yapar. Protein sentezi sırasında gerekli olan A T P'leri sitoplazmadan ribozoma taşır. Böyle bir görevi yok. Sitoplazmadaki uygun amino asitleri ribozoma taşır. Evet, bunu söylüyoruz zaten. Ribozomun büyük ve küçük alt birimini birbirine bu bağlamaz. Protein yapısındaki amino asitler arasında peptit bağı kurar. Bunun arkadaşlar böyle bir görevi yok. Bunun görevi serbest amino asitleri ribozoma taşımaktır diyebiliriz. Aynı türe ait bireylere gözlenen kalıtsal farklılıklara varyasyon denir. Çeşitlilik yani. Buna göre kalıtsal çeşitliliği diyor. Hangileri neden olabilir? Sıcak arkadaşlar D N A değiştirebilir. Elektromanyetik ışınlar, radyoaktif ışınlar, bunlar D N A'yı değiştirebilir. Kimyasal maddeler mutasyona neden olabilir. D N A'yı değiştirebilir. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak.
Beşinci soru pıhtılaşma ile ilgili. Pıhtılaşma mekanizması ile ilgili hangileri doğrudur? Pıhtılaşma mekanizmasının devreye girebilmesi için kanın oksijene temas etmesi gerekir. Arkadaşlar deri kesilince zaten oksijene temas edince kanımız trombositler parçalanıyor. Trombositlerin parçalanmasıyla ve e, doku hücreleriyle beraber arkadaşlar pıhtılaşma faktörleri salgılanıyor. İşte tromboplastin filan. Bunlar trombokinaz dediğimiz enzim oluşturuyorlar. Ya da protrombinaz da diyebiliriz. Bu ne yapıyor? Gidiyor protrombini trombine dönüştürüyor. Bu da gidiyor arkadaşlar trombin fibrinojen dediğimiz sıvı proteini, fibrin dediğimiz katı yani iplikler şeklinde proteinleri dönüştürüyor ve bunları ne yapıyor? Ee, yaralanan kısmında bir tıkaç oluşturarak oradaki kan kaybını engelliyor ve pıhtılaşmayı sağlamış oluyor. Evet, bir doğru, oksijen temas etmesi lazım. Kanın bu dediğimiz mekanizmanın devreye girebilmesi için. Pıhtılaşmayı sağlayan fibrin proteinleri kan hücreleriyle kümeleşerek bir arada tutar. Arkadaşlar şöyle hücrelerle beraber ne yapıyor? Şöyle aynı zamanda bu ağ oluşturarak buradaki damarın yaralanan kısmını kapatıyor diyebiliriz. Protrombinin trombine dönüşmesinde protrombinaz veya diğer ifadeyle trombokinaz dediğimiz enzim arkadaşlar buradaki reaksiyonu gerçekleştiriyor, görev alır. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Altıncı soruda sindirimle ilgili bazı kavramlar verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Mor renkteki besin ağızda sindirilir. Vitaminler arkadaşlar sindirime uğramazlar. Yeşil renkli gösterilen enzim midede hidroklorik asit ile aktif hale gelir. Ki bu pepsinojen doğru. Midede ne oluyordu arkadaşlar hatırlayalım. Pepsinojene hidroklorik asit etki ediyor. Bunu arkadaşlar neye çeviriyor? Aktif pepsin enzimine dönüştürüyor. Bu inaktifken pepsin aktif haldeki enzimin adıdır. Mavi renkteki yapı ince bağırsakta emilim yüzeyini genişletir diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Burada ne var? Villus var. E, ince bağırsakta bakın villuslar var şöyle. Bir de arkadaşlar şurada hücre düzeyinde, hücrenin zarında da mikrovilluslar var. Bu şekilde burada emilim yüzeyi artırılıyor diyebiliriz. Kırmızı renkte gösterilen sıvı bazik olup kalın bağırsakta bulunur. Kimus nedir? Kimus arkadaşlar e, midede ezilen yani bulamaç haline getirilen besine verilen isimdir. Tabii ki mideden çıktığı için bu kimus asidiktir, bazik değildir. Dolayısıyla bunu arkadaşlar söyleyemeyiz. Cevabımız Bursa olacak. Yedinci soru destek ve hareketle ilgili. Destek ve hareket sistemi kıkırdak, kemik ve kas dokudan meydana geliyor. Bu üçü için diyor hangileri doğrudur diyor. Kıkırdak dokuda kan damarı bulunmadığından bağ doku tarafından difüzyonla beslenir. Bunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar vücudumuzda iki dokuda kan damarı yoktur. Birisi kıkırdak, birisi de epitel dokudur. Bunları da unutmayın. Kanın damarda hareketi ve diyaframın kubbeleşmesinde kas sistemi görev alır. Kan damarlarında hangi e, kaslar var? Düz kaslar var. Ondan sonra cuma diyaframın kubbeleşmesini zaten çizgili kaslar sağlıyor.
Ayrıca çizgili kasların kasılmasıyla damarlar sıkıştırılarak bu şekilde kan ilerlemesi de gene sağlanıyor. Bunları da söyleriz. Kemik ve kıkırdak dokuda hücreler ile ara madde bulunuyor. Evet, zaten dokular ara madde ve hücrelerden oluşuyor. E, epitel dokuda arkadaşlar ara madde, işte bir de kas dokuda ara madde yok denecek kadar azdır denebilir. Cevabımız Edirne olacak. sekizinci soruda aşağıda şekilde gözün diseksiyonu, yani iç yapısını incelemek amacıyla kesilmesi görülmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi gözün iç kısmını damar tabaka tarafından üretilen melanin pigmenti sayesinde karanlık bir oda haline gelmiştir. Arkadaşlar bu yansımaları önlemek için yapılan bir şey. Göz içindeki bu melanin pigmentleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Işığın göz içindeki yansımaları engelleyerek net görüntü oluşmasını sağlar. Bunu söyleriz. Göz merceğinin kırıcılığını bu melanin nasıl değiştirecek ya? Göz merceğinin kırıcılığını kim değiştiriyor arkadaşlar? Kirpik kasların kasılmasıyla beraber mercek bağları filan. Bunlar arkadaşlar değiştiriyor bunu. Koni ve çomak reseptörlerinin beslenmesini sağlar. Arkadaşlar bunun beslenmesini sağlayan kan damarlarıdır. Damar tabakada bulunan. Dolayısıyla bu melanin için bunu söyleyemeyiz. Cevabımız Adana olacak. Dokuzuncu soru ne diyor? Bir kişide protein yıkımı sonucu oluşan amino asit, amonyak ve üre molekülü miktarının vücuttaki değişimi grafikte verilmiş diyor. Grafikte eğrilere göre hangileri doğru olabilir? Proteinlerin sonunda yıkımı sonucu amino asitler oluşur. Bakın ifadeye dikkat edin. Protein önce ne yapacaksınız? Amino asite dönüştüreceksiniz. Ondan sonra amino asit soluma sokacaksınız. Şunu demesi lazım. Proteinlerin sindirimi sonucu amino asitler oluşur. Dolayısıyla burada sindirimi demesi lazım. Amino asitlerin oluşabilmesi için bu yanlış oldu. Amonyak insanda üreye dönüştürülerek dışarı atılır. Burada sonunda arkadaşlar amino asit kullanılmış. Dolayısıyla amonyak açığa çıkmış. Amonyak açığa çıkınca tabii artınca bu sefer ne olmuş karaciğerde? Üreye çevrilmiş. O yüzden çevrildiği için amonyak miktarı azalmış, üre miktarı da artmış yani. Doğru. Amino asitler e, hücresel sonda yıkıldığında diyor amonyak oluşur diyor. Bakın bu doğru işte. Amino asitler arkadaşlar sen sonda kullanacaksın ya. Karbondioksit artı su oluşur tabii ki ama bunun yanında azotlu atık da oluşuyor. Hatta soluma girmeden önce e, amonyak ayrılır. Bu olayda ne diyoruz? Deaminasyon deniyor. Yani amino grubun uzaklaştırılması anlamında. Cevabımız ne oldu? iki ve üç oldu değil mi? Onun sonra arkadaşlar solunum gazlarının taşınması ile ilgili insanda doku hücrelerinde üretilen karbondioksitin akciğerlere taşınması üç farklı şekilde gerçekleşiyor. Plazmada çözünmüş halde, karbonhemoglobin şeklinde ve bikarbonat iyonları şeklinde taşınıyor. Buna göre diyor kanda en fazla olanla en az olana doğru sıralanışı. Arkadaşlar en fazla bikarbonat iyonları şeklinde taşınıyor. yüzde yetmiş civarında bu şekilde taşınıyor. Ondan sonra yüzde on beş yirmi civarında. Bunlar değişiyor tabii kanın pH'ına göre. on beş yirmi diyelim. Kan plazmasında çözülmüş olarak yüzde beş yedi şeklinde falan taşınabiliyor. Yani çoktan aza gene üç iki bir diye bunu sıralayabiliriz.
on birinci soru sinir sistemi ile ilgili diyor ki bir nöron verilmiş insana ait. Buna göre nöronlarla ilgili olarak diyor hangileri doğrudur diyor. E, uyarılma, uyarı iletimi, değerlendirme ve cevap oluşturma işlevlerinin gerçekleştiriliyor. Evet, uyarılabilir. Uyartıyı alır. Uyartıyı iletir. E, ara nöronsa değerlendirme yapar ve bir cevap oluşturabilir. Ara nöronlar bunu yapabilirler. Hormon üretebilirler. Arkadaşlar sinir hücresinde üretilen e, hormonlara biz nörohormon diyoruz. İşte burada zaten akson ucunda e, diğer sinir hücresini uyaran nörotransmitter maddeler var ya, asetilkolin, nöroadrenalin değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Nörohormondur. Hormon üretimi arkadaşlar görülebilir. Glia hücreleri tarafından korunur, desteklenir ve beslenmeleri sağlanır. Glia dediğimiz arkadaşlar yardımcı hücreler zaten nöronların değil mi? Beslenmesi, desteklenmesi, iyon dengesinin sağlanması, yalıtılması gibi olayları üstleniyorlar. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak. on ikinci soru ekoloji ile ilgili diyor ki bize verilen ekolojik yapılardan hangileri popülasyon örnek verilebilir? Popülasyonda iki şeye bakacağız. Yer belli olması lazım. Bir de aynı tür olmaları lazım. Tamam. Bakalım. Trabzon yer belli. Çam dese olmaz. Kızılçam demiş olur. Çünkü farklı çam türleri bulunur yani. Beyşehir Gölü evet yer belli. Aynalı sazan evet türü ifade ediyor. Belli bir yer var. Giresun'daki kızıl geyikler evet bu da arkadaşlar aynı türleri ifade ediyor. Dolayısıyla her biri bir popülasyon ifade eder diyoruz. on üçüncü soru diyor ki hangisi çiçekli bitkilerde tozlaşmayı kolaylaştıran adaptasyondan birisi değildir? Bakın dikkat edin, tozlaşmayı kolaylaştıran. E, çok sayıda polen üretilmesi tozlaşma ihtimali artırır. E, taç yaprakların kokulu, renkli olması böcekleri çekeceği için tozlaşma ihtimalini artırır. Dişi organın tepecinde yapışkan salgı üretilmesi polenlerin buraya tutunmasını sağlayacağı için tozlaşma ihtimalini artırır. Meyvenin etli ve lezzetli olması, bakın dikkat edin, bu tohumun yayılmasını sağlar. Bu tozlaşma olmuş, bitmiş yani. Tohum oluşmuş, meyve oluşmuş. Şimdi meyvenin etli ve lezzetli olması ne yapar? Diğer hayvanları, canlıları çeker. Hayvan gelir meyveyi yer. Meyve için oraya gelir yani. E, meyveyi yedikten sonra içindeki tohumu da yer. Daha sonra arkadaşlar ne yapar? Gider bunu bir dağın başına bırakır. Sen de bakarsın ki kiraz ağacının bu dağın başında ne işi var? Değil mi? Bir de dışkıyla beraber bırakıyorum. Hatta birçok tohum arkadaşlar e, hayvanların sindirim sisteminde açılmaz. Hatta sindirim sisteminden bile geçmesi gerekebilir ki kabuğu biraz incelsin ki kolay e, çimlensin tohum. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz durumlar var. Yani demek ki meyvenin etli ve lezzetli olmasını sağlamış, tohumun yayılmasını sağlar. Yani bitkinin geniş alanlara yayılmasını sağlar diyebiliriz. E, hafif olmaları, uçmayı kolaylaştırmaları, bu da arkadaşlar tozlaşmayı kolaylaştıran bir adaptasyondur. Cevabımız Denizli olacak.